Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Yine burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hepinize de iyi haftalar dilerim. Umarım bu kötü günlerden bir an önce çıkarız. Temennisinde bulunayım ama pek de gözükmüyor. İnşallah sonumuz hayırlı olur. Geçelim. Birinci koşu Maiden dişi bir nolu safkan, kazancı yüksek olan safkanın kazanma potansiyeli de yüksek, grubun kaliteli atı 9 nolu safkanda rakip olarak öneririm. 1-9-9-1 birinci koşuda görebildiğim atlar bunlar. 7-10'da jokeyleri var Ferit Necmi. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlar. İkinci koşu şartlı 3 mücadelede 3 ve 5 nolu safkanlar. 5 3'ü geçmişti. Şimdi yer değiştirme ihtimalleri yüksek şartlı yarışta. 3 bu kez 5'i geçebilir. İkisinden birinin kazanmasını bekliyorum kendi adıma. Hatta ikisi de birlikte bitirebilirler. Üçüncü koşu altılı başlangıcı Maiden dişi. Maiden dişilerde kazancı yüksek bir safkan çıkmak isterse çıkıyor ki onlardan biri 4 nolu safkan. Yani kazanmak isterlerse giderler çıkarlar. 9 son tre. Bu da grubun en kaliteli atı. Bu da istenirse şayet Değirmendereli erken gelişim tay veren aygırlardandır. 9'da yarışta şanslı halde koşuyor. Diğer atlar tabi tercih sebebi maiden dişi. Bundan sonrası muamma, yani karışık. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Yarısından fazlası talimatlı koşar. İşlerinden birkaç tanesi çıkalım der. Ya da en kötüsü zaten birinci olamayacaktır. Ona kalır yarış. Ganyanlı atlar gelir. 3, 1, 2, 7 gibi atlar ön planda tutmak kaydı ile hani AGF almış atlar. Diğerlerinden varsa tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. İlk yarıştır, ilk ayaktır. İnanın tahmin vermek çok zor bu maidenlara, maiden dişilere. Ahkam kesmek, tahmin vermek, gelir gider, kaçar, arkada bekler. Bunlar hepsi hikaye kalıyor. Tamamen sahiplerinin söylemesine kalıyor. Başka bir şey değil. Çıkar mı, çıkmıyor mu? Yani yatacağımız yerler genelde maiden dişilerdir. Ya direkt favorisi gelir ya da sürprizi biter. Dördüncü koşu şartlı 3. Burada az at önermem gerekiyor sizlere ki. Yani diğer atlar 1, 9, 7, 10, 5 bunlar da tabii kazanma ihtimalleri var. Ancak şartı yarışı ve şartı incelediğimde Altınoğlu Safkan, Bell Ring ben de favori koşuyor. Rakibi grubun tek 60 kilolu ve şarta uyan kilolarından biri olan 60 kiloyu taşıyan Thanos 4 nolu Safkan.
Koşarsa AGF'sine bakmayın, sürpriz yapar gelir. 6 favorim, 4 rakip, 8 Latif Baba'da uygun kilosu apranti indirimi sayesinde son yarışta ikinci kalması ile kalite handikap puanı ile de iyi yerde bitirebilir. Dikkat ederseniz ikisi de tercihli start almışlar. Bilerek istenir tabi bunlar. Yarışta benim şanslı görebildiğim safkanlar oldular. Diğer atlar tercih sebebi kuponlarda bu üç atı ön planda tutmanızı öneririm. 5. koşu şartlı 3 mücadele. Önceki haftalarda olduğu gibi gene %50'lik bir atımız var. 7 nolu Safkan Ferit Yardımcı. Bu sene iki yarış az yarış gördüğü için handikap puanı 45, kazancı kadar handikapı olmuş maşallah. İyi gidiyorlar yani. Şartlı 3 yarışta kazanabilir. Ferit'le itiraz etmem ancak bu AGF'lere çok da güvenmem. Yanıltmadılar. Önceki haftalarda hatırlarsanız Maiden'larda da vardı böyle AGF'ler. Yaktıkları anda, %50'yi geçtikleri anda atlara değil de jokeylere, sahiplerine bir şey oluyor. Ne oluyorsa startta kalıyor falan böyle. Kapanır mapanır. Kazanmadılar. Yani kazanırsa bana sürpriz olur. 7 nolu safkan. Mecbur. Yani yazacağız. 3 ve 5 nolu safkanlar. Tek kullanmayan arkadaşlara rakip olarak öneririm. Ciddi de rakipleridir. Kalite handikap puanları ve son yarışlarıyla ön planda kalırlar bu atlar. Biri Kaisberg zaten. 3, 5, 7'nin rakipleri olur. Bak tek atacak arkadaşlara itiraz etmem. Ancak henüz geçen hafta hiç getiremedik bu %50'yi. Bu hafta deneyeceğiz bakalım. Geçen haftanın durumuna benzeyecek mi? Bakın. 6. koşu şartlı 4 yamak 1 2 nolu safkan tek olabilir şekilde koşuyor. Grubun en kaliteli atı durumunda. Öneririm kuponlarınıza. Yamak 1 olduğu için tabi sürpriz çıkma ihtimali var ama atların da kalite ve yarışları var tabi haliyle. Tablomdan da 2'yi direkt çıkarttı. Ki tek de öneririm. Bir tane rakip görebildiğim 7 nolu safkan o da. Tek kullanmıyorsanız herhangi bir atı ya da 2'yi 7'yi de kuponlarda bulundurabilirsiniz. O da şanslı koşar durumda. Bu koşuda görebildiklerim bunlar. 7. koşu maiden dişi. Burada da kazancı yüksek, kalite handikap puanı düşmemiş bir nolu safkanın Necmi ile tek olması gerekir. Hani AGF'yi paylaşmışlar 9'la. Ancak bu 74 günlük ara hani dönüşü kötü olmaz ise bir kazanır Deli Vahşi.
Eksik koşarsa 7 kalite handikap puanı ile o rakip olur. Yerine geçer. 9 bunlardan sonra kazancı gene iyi olan safkan durumunda ama handikap puanı düşük tabi. Bu bölgenin atı olduğu için 9'da kazanabilir. Handikap AGF almasının sebebi son iki koşusu. 1, 7, 9, 1 aradan etkilenmezse kazanır, tek olur. 8. ve son koşu. Zor koşuyu buraya koymuşlar. Buraya ne kadar çok at yazarsanız o kadar burayı görme ihtimaliniz az olur. Yani illaki diğer koşularda ters atlar gelir. Onları da bulamayız. 3 at bende çok ön planda çıktılar. Yazmaya kalktığımız zaman 8-10 at yazarız yani yazılır. 8-10 at yazdığımız zaman da inanın burayı görmek çok zor. Kuponlar buraya gelmesi çok zor. İstisnalar haricinde yani güzel tekler oturursa gelebilirsiniz. O yüzden az atla geçmeye çalışın diyeceğim. Tuttuğunuz atları birkaç at da siz ekleyin, öyle bekleyelim derim. 9 ve 13 nolu safkanlar ayıramadım. İkisi de şanslı koşar durumda. 2 Kaysvert, kilo, handikap, şart bu iki safkana direkt isabet eder vaziyette koşuyor. Bir diğer safkan da son yarışı ikincilik, kilo handikap düşen 14 nolu safkan. O da aprantisi başarılı idare edebilirse çok şanslı koşar durumda kalmış. 9, 13, 14 bu atlar arasından ben birinci çıkmasını kendi adıma bekliyorum. Yarışta da şansımız varsa bunlardan biri gelir. Hani tek kullanmıyorsanız bu atları değerlendirmenizi öneririm. Bu handikap 16 yarıştı. Mesafe 1200, biraz daha 1400-1600'lerde olsa yukarıdan hiç at önermem ama işte şart. Mesafe kısa olunca yukarıdaki atlar da şanslı kalıyor. Bulmakta zorlaşır buradaki gelecek atı. 10 at yazdığımız zaman da burayı da görme ihtimalimiz zor. Görebildiğim bu arkadaşlar. Tablomdan çıkan sizlere önerebileceğim şanslı safkanları da aktarmış oldum. Bütçelerinizi kesinlikle aşmayın bu zor zamanlarda. Hani, tutsa keşke, hepimiz isteriz, seviniriz de kendi adıma. Denk getirmek mesele. O yüzden dikkat edin. Geçmeyin, bütçelerinizi geçmeyin. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşça kalın.